Ah, ah diyebilseydim. Acı bir rüzgarla, acı bir rüzgarla koptum, koptum, savruldum. Gitme, gitme gel sevdiğim, dur, dur diyebilseydim. Sevda ateşiyle, sevda ateşiyle yandım, yandım, kavruldum. Açtım, açtım yüreğimi, açtım yüreğimi. Gir, gir diyebilseydim. Adını, adını anarken titrer dudağım. Izdırap yüklüdür dalım budağım. Çileyle, çileyle yoğruldu, çileyle yoğruldu sevda sadağım. Bu ayrılık, bu ayrılık zor, zor diyebilseydim. Gönlümü, gönlüme gönlüne eyledin turap. Geceler uykusuz, gündüzüm, gündüzüm harap. Sevda dedikleri, sevda dedikleri kutlu bir serap. Canımın, canımın cananı, canımın cananı sar diyebilseydim. Bir, bir hayal düşlerim olur, olur seni düşlerim. İçimde hancıdır her an seni yoklarım. Boşa mı gidecek, boşa mı gidecek bunca emeklerim? Bağrıma basarak, bağrıma basarak yar, yar diyebilseydim. Yıkma hayallerim, dünyam derde batmasın. Ümit bağlarım hazan çatmasın. Felek yolumuza, felek yolumuza yolu tutmasın. Yeniden, yeniden tutuştu, yeniden tutuştu. Kor, kor diyebilseydim.
Sura der ki, gönlüme kurdun saltanat. Yokluğunda matem tuttum kol kanat. Kendimi, kendimi sevdirmek için en büyük, en büyük sanat. Gölgem, gölgem etrafında, gölgem etrafında sur diyebilseydim. Gölgem etrafında sur diyebilseydim. Sur diyebilseydim. Teşekkür ediyorum.